Merhaba değerli izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sevilen oyuncu Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan muhteşem görüntüler paylaşacağım. Sevilen oyuncu Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu oynadıkları dizide tanışarak aşk yaşamaya başlamıştı. Dizi aşklarını gerçek hayata taşıyan ikiliden gelen en güzel ve en özel aşk fotoğrafları sizler için kanalımda. Buyurup izleyebilirsiniz. Aşık çiftler, sevilen oyuncular Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu şimdilerde oynadıkları dizilerle de reytingleri elde tutmayı başardı. Kızılcık Şerbeti dizisinde Doğa karakterine hayat veren güzel oyuncu Sıla Türkoğlu herkesin gönlünü fethetmeyi başardı. Yaptığı paylaşımlarla, olay görüntüleriyle yine dillerden düşmeyen oyuncunun muhteşem fotoları sizler için kanalımda. Şimdilik ise bizden bu kadar. Bir sonraki videolarımda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.